Röportaj yapalım ondan sonra. Bunlar çok tehlikeli, aman ama bak bunlar bir de nefes borusuna kaçarsa var ya, hiç ondan gittikten sonra çıkarın, başka tarafa koyun, tamam mı? Ee, yani dediğim gibi bu özellikle üzerindeki yabancı cisimler, nüska dediğimiz veya yabancı cisim dediğimiz, bazen daha büyük çocuklarda işte etrafında e, özellikle nazar boncuğu olabilir, çeyrekler olabilir. Çocuğun üzerinde bir şey kalmaz, tamam mı? Hiçbir sıkıntı yok, tamam mı? Rahatlıkla gidebilirsiniz.
Allah razı olsun hocam.
Yolunuz açık olsun, tamam mı?
Sağ olun hocam.
Hadi.
Teşekkür.
Bu hastamız bize e, dün Diyarbakır'dan refer edildi. E, hastayı kabul ettik. beş aylık bir hasta. Bize gelmeden önce e, üzerinde bulunan nazar boncuğu ve e, çengelli iğneyle birlikte ağzına götürmüş. Aile fark edince müdahale etmeye kalkmış. Ağzındaki e, nazar boncuğunu çıkarmış fakat çengelli iğne bu esnada yemek borusuna kaçmış. Hasta geldiği zaman çektiğimiz röntgen grafisinde e, çengelli iğne yemek borusunun alt kısmında takılı vaziyetteydi. Hasta on beş dakikalık sedasyon altında bir işlem yapıldı. Endoskopik olarak cisim çıkarıldı. Şu anda gayet iyi. Biraz sonra evine göndereceğiz. Özellikle bu gibi çocuklarda mutlaka ailelerin dikkat etmesi gerekiyor. Ailelerin üzerinde hiçbir zaman nazar boncuğu veya hediyelik amaçlı takılan çeyrek veya buna benzer metaller, iğneler, toplu iğneler, bilyeler mutlaka çocuğun üzerinde veya etrafında bulundurmamaları gerekiyor. Çocuk her ne kadar yaşı küçük olsa bile istemsiz olarak eline aldığı her yabancı cismi ağzına götürme eğilimindedir. Dolayısıyla bu çocuğun aldığı yabancı cisim bazen nefes borusuna, bazen yemek borusuna kaçabilmektedir. Özellikle nefes borusuna kaçtığı zaman tabii daha ciddi hayati sonuçlarla karşı karşıya kalabiliriz.
Diyarbakır Bağlar'dan geliyorum. Ee, çocuğum beş aylık. Çocuğumun boğazına nazar boncuğu kaçtı. Nazar boncuğunu çıkartırken çengelli yine boğazına kaçtı.
Direkt İl Sağlık Kurumu'na götürdük, hastaneye. Sağlık Kurumu'nun müdahalesinden cihaz falan olmadığından dolayı bizi direkt en yakın Elazığ Fırat Üniversitesi'ne sevk ettiler. yüz on iki ambulansla direkt Fırat Üniversitesi'ne geldik. Oradan zaten gece saat on iki, ondu geldik. Direkt müdahale aldılar endoskopi bölümüne. on on beş dakikalık süreçle çocuğun boğazından çıkardılar çengelli iğneyi. Hani ailelere duyarımız, mesajımız şu şekil. Hani göz önünde bulunan metal şeyler olmasın çocukların. Boğazına kaçacak şeyler bulundurulmasın. Yani sadece emzikten başka hiçbir şey bulundurulmasın çocukların üzerine. Ailelerimize mesajlarımız odur. iki dakikalık ömür alıyor. Yani o yüzden yazıktır bu ameliyata, bu şey endoskopiye gelip de gitmeyenler de oluyor. Yani çok ciddi bir hastalık. Teşekkür ederim.